Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Yunus Suresi 65 ile 80 ayet bolum 6. 10 Yunus 65. Resulüm, onların, inkarcıların, sözleri seni üzmesin. Çünkü bütün izzet ve üstünlük Allah'ındır. O, işitendir, bilendir. 66. İyi bilin ki, göklerde ve yerde ne varsa yalnız Allah'ındır. O halde, Allah'tan başka ortaklara tapanlar neyin ardına düşüyorlar? Doğrusu onlar, zandan başka bir şeyin ardına düşmüyorlar ve onlar sadece yalan söylüyorlar. 67. O, Allah, geceyi içinde dinlenesiniz diye sizin için yaratan, çalışıp kazanmanız için de, gündüzü aydınlık kılandır. Şüphesiz bunda dinleyen bir toplum için ibretler vardır. 68. Müşrikler gülümseyen surat, Allah çocuk edindi, dediler. Haşa! O bundan münezzehtir. Onun, çocuğa ihtiyacı yoktur. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. Bu hususta yanınızda herhangi bir delil yoktur. Allah hakkında bilmediğiniz bir şeyi mi söylüyorsunuz? 69. De ki, Allah hakkında yalan Atın, dedi. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.